Sayın Başkanım, saygıdeğer katılımcılar, değerli İstanbullular, sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Öncelikle yaşadığımız depremde hayatını kaybedenlere rahmet, yakınlarına başsağlığı, yaralılarımıza da acil şifalar dileyerek sözlerime başlamak istiyorum. Bugün sizlere iki önemli finansman projesinden bahsedeceğim. Birincisi İstanbul Yenileniyor sıfır faizli finansman projemiz. Diğeri de depreme dayanıklı sıfır olan binalar için kira desteği projesi. İstanbul Yenileniyor sıfır faizli finansman projemiz, sosyal belediyecilik anlayışımız çerçevesinde özellikle dar gelirli vatandaşlarımıza faizsiz finansman desteği sağlayarak İstanbul'un kentsel dayanıklılığını artırma projesidir. Kentsel dönüşümün önündeki en önemli engelin finansmana erişim ya da diğer ifadeyle dönüşümün finansmanı olduğu hepimizce malum. Bu nedenle bu proje münhasıran İstanbul'un riskli yapı stoğunun dönüştürülmesi amacıyla geliştirilmiş özel bir finansman modelidir. Bugün sizlere arz edeceğim bu proje, Türkiye'de bir yerel yönetim tarafından ilk defa uygulanacak yenilikçi bir modeldir. Bu proje üzerinde yaklaşık 1,5 yıldır çalışıyoruz. Bu yılın başında Ocak ayı meclisimize bu projenin onaylanması için sevk ettik. Şu anda meclisimizden onayını bekliyoruz. Ümit ederiz ki önümüzdeki ayki meclis toplantısında projemiz onaylanır ise en kısa sürede hayata geçireceğiz. Ekranda gördüğünüz söz konusu projemizin dört önemli paydaşından bahsetmek istiyorum. Birinci paydaşımız, odağımız dar gelirli riskli yapıda oturan vatandaşlarımız. İkincisi, operasyonunu tamamlayacak olan Kiptaş şirketimiz. Bankacılık sektörümüz bu projenin bütünüyle içerisinde finansman sağlamak adına yer almaktadır. Dördüncü paydaş olarak da biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak bu projenin sevk ve idaresini yürüteceğiz. Bizim görevimiz öncelikle riskli binalarda oturan vatandaşlarımıza evlerinin yenilenmesi konusunda Kiptaş'la yan yana gelmeleri ki İstanbul Yenileniyor projesiyle bunu bir sene evvelinden beri başlattık ve yürüyen bir projemizdir. İkincisi de yine bu dönüşümün finansmanını sağlayabilmek için vatandaşlarımızla bankaların yan yana gelmesinde koordinasyon görevini üstleneceğiz. İştirak şirketimiz Kiptaş ise bu süreç içerisinde bir taraftan vatandaşlara evlerinin yıkılıp yeniden yapılması garantisini verirken, diğer taraftan da teminat değerinin ortadan kalkması göz önüne alındığında yıkılan binalar için bankalarımıza bunların yıkılıp yeniden yapılma garantisini sağlayacaktır. Bankalarımız ise az evvel ifade ettiğim gibi bu dönüşümün finansmanında hak sahiplerine konut kredisi kullandırarak sürece destek olacaklardır. İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak biz bir taraftan projenin tüm koordinasyonunu sağlarken diğer taraftan bankalarca kullandırılacak konut kredilerinin tamamının faizini biz üstleneceğiz.
Bu projenin en kritik, en önemli noktası sağlanacak binlerce konut kredisinin finansmanı tarafımızca sağlanacaktır. Bu projeden yararlanabilmek için bir takım şartlar dizayn ettik. Bu şartların başında öncelikle riskli yapı olduğu tespit edilmiş olması gerekiyor bir binanın bu süreçten yararlanabilmesi için. Diğer süreçler İstanbul Yenileniyor kapsamında Kiptaş ile uzlaşmaya varılmış olması, hak sahibinin özellikle dar gelirler içerisinden seçilmiş olması ve hane toplam gelirinin net asgari ücretin iki katını geçmemesi, kredi anapara limitinin 1 milyon lira olması, vadesinin 10 yılı geçmemesi, hak sahibinin bankalarca kredilendirilmesinde herhangi bir engelin bulunmaması ve bir kişinin en fazla bir konutu için faiz desteğinden yararlanacak olması bu projenin genel şartları olarak sıralanabilir. İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak bu proje için biz 2023 yılında 2.9 milyar lira bütçe ayırdık değerli katılımcılar. Şimdi bu bütçeyle ne yapabileceğimizi somut bir örnekle sizle paylaşmak istiyoruz. Ekranda da görüleceği gibi 1 milyon liralık kullandırılan bir konut kredisinin 10 yıl boyunca ödeme tablosunu, bu gerçek bir ödeme tablosudur, ekrana yansıttık. 1 milyon lira kullandırmış olan bir konut kredisinin 120 ay boyunca aylık taksitleri yaklaşık 20 bin lira civarındadır. Bunun birinci yıl ortalaması vatandaş tarafından ayda 2748 lira, İBB tarafından da yine ayda bu projeden yararlandırdığımız dar gelirli vatandaşlarımız için 17.245 lira her ay bankacılık sektörüne ödemeyi taahhüt ediyoruz. Bu sayede 10 yıl boyunca ki ödenen bu rakama bakılırsa birinci yıl boyunca, birinci yılın 12 aylık taksitinde asgari ücretin şu anda 3'te 1'ine tekabül eden bir taksitle dar gelirli vatandaşlarımızın evlerinin yenilenmesi konusunda bir finansman imkanı sağlayacağımızı ifade etmek istiyoruz. Bu projemiz ile yeterli finansman imkanı olmayan ve maddi imkansızlık nedeniyle riskli konutlarını dönüştüremeyen vatandaşlarımıza sosyal belediyecilik anlayışımız çerçevesinde önemli bir imkan sağlayacağımızı düşünüyoruz. Sonuç olarak ortaya koyduğumuz finansman modeliyle 2023 yılında bu amaç için ayırdığımız 2.9 milyar liralık bütçeyle bir yılda 14 bin konutu dönüştürebileceğimizi, finanse edebileceğimizi gördük. Bugünkü faiz oranlarıyla bu rakama ulaştığımızı görüyoruz. Eğer ki faiz oranlarının geçmişte olduğu gibi %1'lere, aylık %1'lere, yıllık %12'lere indiğinde bu bütçeyle finanse edebileceğimiz konut sayısının 25 bin adede çıktığını buradan ifade etmek istiyorum.
Değerli katılımcılar, Kahramanmaraş depremi bize göstermiştir ki depremin ülkemize ekonomik kaybı yüzlerce milyar liraya ulaşmıştır. Söz konusu beklenen İstanbul depreminin olması halinde ise ortaya çıkacak ekonomik kayıplar ülkemizin ekonomik bağımsızlığını tehdit edecek boyutlara ulaşabileceği uzmanlar tarafından ifade edilmektedir. Bu sebeple diyoruz ki, nasıl ki tarımın finansmanında, esnafın finansmanında hükümetçe düşük faizli krediler kullandırılıyor ise, kentlerimizin dayanıklı hale gelmesi için dar gelirli vatandaşlarımıza kullandırılacak kredilerde de öncelikle kamu bankaları aracılığıyla düşük faizli finansman sağlanması ve otoritelerce acilen bu konuda yasal düzenlemeler yapılması hususundaki beklentilerimizi de kamuoyunun takdirine arz etmek isteriz. Değerli katılımcılar, süre kısıtı dolayısıyla çok hızlı anlatma gayreti içerisindeyiz. İkinci projemiz ise biraz daha hızlı hemen hayata geçireceğimiz kira desteği projemiz. İstanbul genelinde yaptırdığımız hızlı tarama testlerinde deprem güvenliği sıfıra yakın ve kendiliğinden çökme riski taşıdığını tespit ettiğimiz 318 adet binada oturan vatandaşlarımıza kiracı ve mülk sahibi ayrımı yapmadan bakanlığın belirlediği limitin 3 katı kadar kira yardımında bulunmayı taahhüt ediyoruz. Bu sayede en azından burada yaşayan binlerce vatandaşımızın bir an önce riskli binalardan çıkartılıp daha güvenli binalara transfer olmasını sağlamayı ümit ediyoruz. Sonuç olarak değerli katılımcılar, kıymetli İstanbullular, bu projelerle Sayın Başkanımızın ortaya koyduğu sosyal belediyecilik ve dayanıklı kent oluşturma misyonu çerçevesinde dar gelirli vatandaşlarımıza finansal destek sağlayarak sosyal belediyecilik misyonumuza, riskli yapı stoğunu dönüştürerek de kentsel dayanıklılığı artırma misyonumuzu gerçekleştireceğimizi ümit ediyor. Hep birlikte başaracağımıza olan inancımızla saygılarımızı sunuyorum.